Nurhanın El İşileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine çok kolay, boncuklu, harika bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelimi şöyle örnek bezime yapıyorum. Dilerseniz modelimize geçelim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. İyi seyirler hanımlar. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Güzel, kolay bir model. Modelimize kaldığımız yerden devam edelim. Araya 4 tane üçer zincir çekerek tığ battı yaptım. 2 sefer tığıma doladım. Yanındaki kutuya battım. 3 seferde kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Yuvaya battım. 1 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Yuvaya battım. 2 1 2 3 4 5 6 7 yuvaya battım. 3 Tekrar yuvaya bir sık iğne battım. 1 2 3 4 zincir çektim, çevirdim. Zincire bu şekilde battım, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Ortadakini bırakıp sondakine battım, kapattım. Çevirdim. 1 2 3 zincir çektim. Birinci 3 zincir çektim. İkinci 2 1 2 bu şekilde dolduruyorum. 2 zincir battım. 3 4 5 6 7 8 3 boncuk aldım. Kapattım. Aynı yere bir sık iğne battım. Aşağı inip zincire bu şekilde sık iğne dolduruyorum. 1 2 3 4 5 Dibine yuvaya battım. 1 2 zincir çektim, yanındaki kutuya battım. 1 2 3 zincir çekip tığ battıyı yapıyoruz. 1 2 3 4.
Modelimizi bu şekilde tamamladık. Güzel bir model oldu hanımlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.